Evet, genel cerrahi uzmanı operatör doktor Önder e, Karabay. Efendim hoş geldiniz diyoruz size.
Hoş bulduk, merhaba.
E, bugünkü konumuz efendim herkesin muzdarip olduğu ama kimsenin kimseye söyleyemediği, yalnızca e, doktora dahi gitmeye korktuğumuz bir konu. Hemoroid.
Evet.
Hemoroid nedir e, hocam?
Hemoroid, e, makat ya da anal bölge diyelim. Bu bölgedeki hemoroid adını verdiğimiz hepimizde bulunan toplar damarlar var. Bu toplar damarların zaman içerisinde büyüyüp şişmesi ve etrafındaki dokuyla beraber dışarı doğru sarkmasıdır.
Yani meme şeklinde, e, polip dediğimiz o meme şeklinde kılcal damarlarımız bağırsağın sonlandığı yerden dışarı doğru meme şeklinde sarkıyor.
Evet. Yerden dışarı doğru sarkıyor.
E,
Evet.
sıkışırsa bu damarlar ne olur?
Şimdi e, eğer sıkışırsa biz ona tromboz hemoroid diyoruz. Yani içerisinde bir pıhtı oluşmaya başlıyor. Çünkü gelen kan geriye dönemediği zaman e, oradaki oluşan pıhtı şiddetli bir ağrı ve zonklamayla kişiyi rahatsız ediyor. Bazen çok şiddetli bir kanama görülebilir. Bu bizim acil durum olarak nitelendirdiğimiz hemoroidin nadir gördüğümüz e, bir sıkıntılı durumu. E, genelde hastalar bunun dışında ya da öncesinde bize ağrı, arada bir o bölgede bir huzursuzluk hissi, kanama olabilir. Bu gibi şikayetlerle başvururlar. Bizim daha çok gördüğümüz bu tip sıkıntılar.
Peki benim böyle merak ettiğim şöyle bir durum var. Böyle yapısal olarak hani e, doğuştan kaynaklı herhangi bir şekilde bir şey, bir durum yoktur herhalde, değil mi? Zaman içerisinde işte beslenme alışkanlıkları ya da yapılan işte kendimizin yaptığı hatalardan ya da yanlışlardan kaynaklı olarak mı burada bir arıza oluşturuyoruz yoksa
Evet. Daha çok öyle oluyor. Doğuştan gelen bir yatkınlık sadece şöyle olabilir. Tüm damar hastalıkları için ailesel bir yatkınlık varsa damar yapısında bu hataları da yaparsak peş peşe zaman içerisinde bu gelişebilir. Nedir bu hatalar? Biz beslenme açısından eğer biraz düzensiz besleniyorsak,
Evet.
acı çok fazla
e, acı tüketiyorsak, kabız isek, e, bazen de çok fazla uzun süre devam eden ishaller olabilir.
Acı mı kabızlık mı? Ben acının hemoroid yaptığını emin olun bilmiyorum. Ben sırf sebebi kabızlık biliyorum. Eğer acı olsaydı bütün Antep, Urfa falan hepsi hemoroid olurdu.
Aslında biraz da öyleler.
<laughs>
Şöyle bir durum var.
Eyvah! <laughs> Eyvah!
Bölgelere yaymayalım ama yine de.
Kabızlık asıl sorun gerçekten ama acı tüketen insanların görülüyor ki daha fazla bağırsaklarla ilgili sorunları var. İshal ya da kabızlık ya da e, irritable bağırsak hastalığı, spastik kolon gibi değişik bağırsak hastalıklarına daha yatkınlar. E, dolayısıyla böyle olunca e, indirekt olarak biraz daha fazla hemoroid gibi benzeri ya da hastalıklar daha sık görülüyorlar.
E o zaman Antepli ustalara söyleyeyim. Bana kebaplara acıyı az katsınlar.
Seviyorsanız bence mahsuru yok.
Mahsur yok. Yiyin nasıl?
Ben seviyorum çünkü.
Ben de seviyorum, şu an gideceğimiz nokta hoş bir
<laughs> Ben seviyorum.
<laughs> e, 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 tabii se sevelim şey yapalım.
nokta değil çünkü.
Hemoroid olursa nasılsa siz varsınız.
Evet. Biz varız ama bize bize gelene kadar herhalde e, bir kerelik acıdan bir şey olmaz.
Bakarsınız bize.
Biraz daha dikkat ederlerse çok sorun olmaz.
Ama mesela şunu sormak lazım. Hepimizin e, yaptığı hatalardan bir tanesidir herhalde diye böyle genele de yayacağım ister istemez. Böyle hani e, internet diye bir şey var hepimizin kullanımında. Oradan araştırıp doğru bilinen yanlışlar herkes yazıyor bildiğini bu konuyla ilgili olarak tabii ki. Ve böyle hani doktora da gitmeden çözülebileceğini düşünüyor insanlar.
Yanlış mıyım? İlkinde belki de hani öyle demek lazım.
Hemen hemen artık internet bu kadar yaygınlaştıktan sonra insanların hepsi öncelikle kendi bir yolda ben bunu halledebilir miyim diye tabii ki düşünüyor.
Evet.
Ee,
Orada mesela yapılabilen hatalar, yani çok böyle geri dönülemeyecek durumlar oluyor mu, yaşanıyor mu?
çok ciddi bir sıkıntı yok aslında. Ee, biraz da diğer hastalıklar gibi değil ama birazcık doğru. Çünkü internette bir şekilde işte bir kremler, suya oturayım, biraz beslenmemi düzelteyim, kabızlığımı düzelteyim dediğinde aslında bu grup hastaların bir kısmı düzelmeye başlıyor. Ama asıl sorun buradaki hatalarınızı eğer düzeltmediyseniz, devam ediyorsa o zaman sorun kronikleşiyor. Burada alarme olup mutlaka doktora gitmek lazım. Ee, yani buradaki kanama oluyor ise kanama, iki ağrı, üç elinize bir şey gelebilir ama gelmeden de o bölgede bir huzursuzluk hissedebilir.
Ne olursa size gelelim. Belirtileri nedir? Bir, kanama. Ağrı varsa,
Tuvalet alışkanlığına bağlı olabilir, yanma olabilir.
yanma gibi,
Ee, evet, iç çamaşırında kan görebilir ya da dışkı lekesi görebilir.
sık sık dışkılama,
Bu gibi durumlarda başvurmakta fayda var.
enfeksiyon falan gibi başka belirtileri falan oluyor mu? Yani mikrop kapabiliyor mu? Enfeksiyon oluyor mu hemoroidden dolayı?
Ee, hayır, hemoroidden dolayı olma ihtimali çok çok düşük.
Tamamen bir şey, kılcal damar yumağının sıkışması.
Sıkışması, orada büyüyüp dışarı doğru sarkması. Zaten sarktığı zaman biz evrelendiriyoruz. Önce içeride şişip huzursuzluk, kanama gibi semptom veriyor. İlerlediği zaman dışarıya doğru sarkmaya başlıyor. Zaten dışarı doğru sarkma olduysa, eline bir şey geliyorsa o zaman bizim cerrahi dediğimiz tedavilere biraz daha başvurmamız gerekecek.
Olsun, ben şey Türk'üm, bana hiçbir şey olmaz. Ee, dedim.
De, derse kap- kapıyı da o zaman bizim kapımızı aşındırır.
Size de gelmedim. <laughs> Gelmedim. Başıma neler gelir?
Gelmediniz. Ee, burada bir parantez açacağım sadece, özür dileyerek. Ee, gelmedikleri zaman, yani o döneme kadar olan kısımda e, hep karışan bir şey var. Günümüzde kolon kanseri dediğimiz bağırsak kanseri sıklığı giderek artmakta ve o da benzer şikayetler vermekte. Biz bu yüzden zaten hastalarımıza eğer e, yaşı çok genç değilse mutlaka kolonoskopi ile kalın bağırsağın içini de bir şey olmadığını teyit etmek istiyoruz. Çünkü aynı belirtiler kolon kanserinde de görülebilir. Mutlaka bu durum bertaraf edildikten sonra bize başvurma, bizim bir müdahale yapmamız gerekir. Sizin sorunuza gelecek olursak o noktaya geldi ama hala bize gelmiyor. O zaman bir kere şiddetli kanamadan dolayı kansızlık, yani anemi olabilir. İlk bahsettiğimiz tromboze hemoroid dediğimiz içinde pıhtı oluşup çok şiddetli bir ağrıyla apar topar acile gelecek bir duruma gelebilir.
Apandisite karışır mı?
Yok, karışmaz.
Aa.
Karışmaz. Çünkü makatta hissediyorsunuz.
Karışmaz. Evet, sadece e, makat bölgesinde şiddetli ağrı olur.
O bölgede hissediyorsun.
Ve tedavisi gecikmiş olur tabii ki, en önemli şey o.
Gerçi neyse, ben sorumu geri aldım gerçi. Ben e, bu soruyu sorduğuma pişman oldum. Çünkü işin içine kolon kanseri girdi. İşin içine kolon kanseri girdiyse <laughs> beklemeyin abi, hemen gidin.
Evet.
Yani e, çok ciddi bir durum çünkü o.
Ee, şöyle ki mesela farz edin geldik size, e, tedavi edilemeyecek, normal yollarla tedavi edilemeyecek bir duruma gel, gelinmiş. Ameliyat tavsiye ediyorsunuz herhalde anladığım kadarıyla, doğru mu?
Evet.
E, doğru mu?
Ameliyatsız şöyle, ilk başta e, eğer başlangıç dönemindeyse hastalığı, bir kere en başındaysa zaten diyet alışkanlığını
Ameliyattan önce
Hı, tamam.
değiştirmek, bir takım damarsal ilaçlar ve e, suya oturma vesaire gibi bir takım medikal tedaviler var.
suya oturma dediğiniz herhangi öyle normal bir su değil herhalde.
Sıcak, çok aşırı sıcak bir su değil mi? Öyle bir şey.
E, banyo yaptığımız sıcaklıktaki bir suyun içine oturmasını tavsiye ediyoruz. İçine bir şey, hayır, karıştırmıyoruz.
İçine bir ilaç da katıyor musunuz? Normal
Normal düz bildiğimiz sıcak su civarında bir oturmasını istiyoruz.
kırk elli derece civarında suya oturma. Ne kadar oturuyoruz?
on dakika, günde iki defa oturduğunda
on dakika oturuyoruz. Ne kadar süre oturalım? Ka- kaç gün?
e, hastalığın şiddetine göre değişir ama çoğu hasta iki üç gün bu şekilde e, yapıldığı zaman şikayetlerinin birçoğu geriler. E, aslında Burcu Hanım'ın en başta dediği internetle ilgili olayda ben e, bunun altını çizmek istiyorum. Hastalar bunu yaptığında eğer rahatlıyorsa hani bir şekilde öteleyebiliyorlar. Ama her hastada bu rahatlama, üç gün rahatladınız, dördüncü gün her şey başa döndü. O yüzden mutlaka e, evet başta denemiş olabilirsiniz ama devam ediyorsa doktora gelmek lazım. Tedavi olarak da o aradaki dönemde, yani son aşamaya gelmediyse ameliyatsız tedavi yöntemleri e, diye e, lanse edilen bir grup tedavi var. Bunlar e, fototerapi gibi ışınsal bir şeyle olabilir. Lazer dediğimiz daha az invaziv yöntemlerle küçük bir delik açarak içindeki damar ağının yakıldığı teknikler var. Ya da e, Doppler dediğimiz ultrason vasıtasıyla bu damarların bulunduğu yeri tespit edip oraya sadece bir tane dikiş koyduğumuz, yani herhangi bir şekilde oradaki dokuyu kesmediğimiz, böylelikle de hastanın konforunu çok bozmadığımız yöntemleri uyguluyoruz. Ama sona gelindiyse o zaman klasik hemoroid ameliyatına girmemiz lazım.
Son dediğiniz şey, yani lazerle, şunla bununla, medikal tedavilerle e, girişimsel yapamadığınız artık hangi boyuta gelirse cerrahi uygulamak zorunda kalıyorsunuz?
Olmayacak.
Yani e, damar tamamen patlamış mı olması lazım veya işte o hemoroidin tamamen nasıl bir şey olması lazım ki cerrahi yapıyorsunuz?
Evre dört dediğimiz, yani artık dışarıya sarkmış, kesinlikle hiçbir şekilde içeriye e, girmeyen hemoroid bir ağı var ise o zaman bizim cerrahi yöntemleri uygulamamız gerekiyor.
Sarkmış. Girmiyor. Sorun kaldı mı?
Sonra soracağım. <laughs> Özelde.
<laughs> Özelde.
<laughs>
Peki. Önlemek için ne yapmalıyız? Diyet alışkanlığı haricinde.
E, diyette sebzeli gıdaların bol tüketilmesi, bol su tüketilmesi, e, sıvı tamam ama bol su tüketilmesi, hayatımızın içinde mutlaka hareketin olması, devamlı oturmak ya da devamlı ayakta kalmak, bu ikisi sakıncalı. Hayatımızın her alanında ikisinin daima karışık olması en önemli etken.
Yani dengeyi bulun diyorsunuz.
Evet, hayatta her şeyde olduğu gibi.
Hayat dengedeyken güzel, yaşamak da ne güzel.
Çok çok teşekkür ediyoruz size.
<laughs> Evet,
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
e, Doktor Önder Karabay, operatör efendim kendisi. Bugün hemoroid hakkında A'dan Z'ye her şeyi konuştuk. Ayağınıza sağlık hocam.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Siz bir yere ayrılmayın ha.
Sağ olun. Çok mersi.
Birazdan gene.